Reddit'te bir kullanıcı soru sormuş. Bunu ben de size sormak istedim. Çok paranız var ve bir C S G O takımı toplayacaksınız. Herhangi bir sınır yok. Bu beşliniz kim olurdu? Bu kullanıcı karma kadrosuna XANTARES'i de katmış. SunPayus, Frozen, Nexa, Interz, xantares. Şöyle bir bakınca güzel bir kadro gibi görünüyor. Interz yerine J K S, SunPayus yerine ZywOo'yu alabilirdim. Simple'ı isterdim ama xantares ile Simple'ı aynı kadroya koyarsak o takımda kavga çıkar gibi. Nexa yerine de Karrigan harika olabilir. Siz de kadronuzu yorum olarak yazın. Hep beraber hayal gücünüze bir bakalım. Dün oynanan I H C Furia maçında bir sürpriz yaşandı. I H C Furia'yı iki bir yenerek I E M Katowice'e gitmeye hak kazandı. I H C takımı Moğolistan beşlisinden oluşuyor ve H L T V dünya sıralamasında otuz altıncı sıradalar. Bir Asya takımının bu kadar iyi oynaması benim hoşuma gitti açıkçası. I H C mükemmel bir iş başararak Furia'yı turnuvanın dışına itti. Bu maçta çok güzel iki klip var ve onları size izletmek istedim. Gelin hep beraber I H C'nin müthiş oyununa tanıklık ettiğimiz iki klibi izleyelim.
Shadow. Well, Techno's going to get dropped, but surely this flank can do something.
He's scoped.
Has he heard the scope? No, he's busy making a play, score blind and taken down.
Oh!
Eventually, Art will be served more. Rather you than me, I H C. This is such a fast-moving round, trying to play Furia at their own game.
Oh!
Position, KSCERATO creeping forward. He's in a sandwich, trying to fall back. These angles are so awkward for all concerned at this point. Safe goes down. They know where KSCERATO is. This has to be a huge clutch for him, but he turns with a grenade in his hand. Well, and this is surely too much to ask from Annihilation. Half health with the Deagle, but there's only two left. Surely not. The Bomber's facing him this time, swinging now, looking for Yuri, who's alone. He's isolated. It can't be like this. It can't be. Annihilation's got one more to find it drop, but he will deny him. These rounds are so dangerous for Furia.
Bir Reddit kullanıcısı Nuke'da Molotov bug'ı bulmuş. Backvents'ten atılıyor ve main'i yakıyor. Gelin izleyelim. Garip bir bug. Bunun benzerini Anubis'te de görmüştüm ama oradaki düzeltilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Nuke oynadığınızda bu molly aklınıza gelsin, kullanın, belki işinize yarar. Aquarius dün paylaştığı yazıda C S G O'ya güncelleme gelebileceğini ama çok da bir şey beklemememiz gerektiğini yazmış. Bundan hemen sonra Valve bir güncelleme yayınlıyor. Bu güncellemenin içeriğinde Boyard, Chalice ve Anubis haritasına ufak düzenlemeler geldi yazıyor. Yani oyuncuların ve takımların beklediği güncellemeler ile Valve'ın yayınladığı güncelleme arasında büyük bir fark var. Valve'ın bu kadar umursamaz olduğunu biliyorduk ama bu sanki biraz fazla oldu gibi. Sayın Valve, size sesleniyorum. Şu oyundaki bug'ları düzeltin artık. Ya da m0NESY'yi işe alın, o zaten bir sürü bug buluyor oyunda. Overdrive Forze takımına Result'un katılacağını yazmış. Bunu yazdıktan sonra da Forze resmi Twitter hesabından Result'u kadrosuna kattığını duyurdu. Result'un H L T V istatistiklerine baktığımızda bir nokta sıfır beş reytingi bulunuyor. Altyapıyı izleme fırsatım pek olmadığı için Result hakkında pek bir bilgim yok. Çok genç olduğunu ve Virtus Pro'nun altyapısında oynadığını biliyorum sadece. Takımlar artık genç yetenekleri takımına çekiyor. N I P'nin Headtrick'i olsun, G two'nun m0NESY'si olsun, takımlar gelecek yatırımında bulunuyor gibi görünüyor. Ayrıca Overdrive One Win kadrosu Navi'den tanıdığımız Boombl üç, Entropiq'ten tanıdığımız Nickelback ve Forrester'ı katıp Travis ve Deco'yu da tutarak yenilemek istiyormuş. Bu kadro Boombl üçün önderliğinde can yakabilir.
Yakın zamanda açıklanır. Bu sene C S bambaşka seviyelere ilerliyor. Çok sevindirici. Bir Reddit kullanıcısı C S G O'nun sonunda dengelendiğini yazmış. Oynanan haritaların neredeyse eşit olduğunu, C T ve T'lerin haritalara göre kazanma oranlarının da neredeyse dengeli olduğunu gösteren bir grafik paylaşmış. Sadece bu grafiği baz alırsak gerçekten oldukça dengeli gibi görünüyor. Ve Ancient'ın çok az oynandığı dikkatimden de kaçmadı. Bu grafiğe göre de Inferno, Nuke, Overpass ve Vertigo'da C T kazanma oranının fazla olduğunu görüyoruz. Ama bu grafiği örnek almak manasız olur çünkü oynanan haritalara baktığımızda sayı oldukça düşük. Bu grafikte dikkatimi tek çeken şey Ancient oldu çünkü C T ağırlıklı bir harita ama T'nin kazanma oranı daha yüksek. Garip. Sizce Dust ikinin harita havuzundan çıkması dengeyi sağlamada yardımcı olmuş mudur? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.